Genelleme dedik ya, burada kim gelir aklımıza? Nietzsche gelir. Ne demişti? Tüm genellemeler yanlıştır, bu da dahil diye. Ben buna katılmıyorum. Ya sen kimsin ki Nietzsche'ye katılmıyorsun diyebilirsiniz ama yani genelleme bir öğrenme aracıdır. Doğru ya da yanlış olmaz. Doğru ya da yanlış kullanılabilir. Şöyle, şimdi mesela alev, ateş olan alev, turuncu rengiyle çok aşırı bir genellemeyle öğrenen bir çocuk turuncu olan her şeyden korkacaktır ve öğrenmesi sekteye uğrayacaktır. Ama çok az genelleme yaparsa, işte alevin turunculuğunu hiç umursamazsa bu sefer de karşısına sadece turuncu özelliğiyle bir alev çıktığında her seferinde elini yakacaktır. Yani genelde çok az olması da genellemenin bizi tehlikeye atıyor. Çok fazla olması da öğrenmemizi engelliyor. Yani genellemeler bir öğrenme aracı. Doğru ya da yanlış değiller bence.